Hepimiz video ve fotoğrafta en iyi, en kaliteli sonucu elde etmeye çalışıyoruz. Makine ve lenslerin temizliği de bu noktada büyük önem taşıyor. Ufacık bir toz, leke, parmak izi görüntüyü doğrudan etkiliyor. İşte bu videoda biz de Nitecore'un temizlik çözümlerine bakacağız. Nitecore, iki bin yedide kurulan Austin, Texas merkezli bir firma. Özellikle her türlü led ışık ve bataryalar konusunda uzmanlaşmışlar. Kaliteli ve sağlam ürünleri var. Çantaların yanı sıra şimdi de fotoğraf makineleri için temizlik ürünleriyle karşımızdalar. O zaman vakit kaybetmeyelim, Nitecore'un gönderdiği bu kapsamlı seti incelemeye geçelim. A P S C full frame makineler ve lensler için kitler, Blower Baby, kamera temizleme kalemi ve filtre. Blower Baby ile başlayalım. Fotoğrafçılık için üretilen dünyanın ilk elektronik hava üfleyicisi. yirmi altı bin R P M dönüş hızıyla havayı filtreleyerek yetmiş kilometre hızla üfleyebiliyor. Blower Baby on üç santim uzunluk, altı santim genişlik ve üç santim kalınlığa sahip. Cihazda havacılık sınıfı alüminyum malzeme kullanılmış. Ağırlığı ise yüz elli altı gram. Gayet hafif. bin beş yüz miliamper dahili bataryası var. Tip C portu üzerinden bir buçuk saatte tamamıyla şarj oluyor ve on beş dakika kullanım süresi sağlıyor. Üzerindeki ledden batarya durumunu da kontrol edebiliyorsunuz. Blower Baby'nin iki çalışma modu bulunuyor. Birinde tuşa basılı tuttuğunuz sürece, diğerinde ise iki kere tuşa bastığınızda sürekli hava üflüyor. Dilerseniz Blower Baby ile birlikte antistatik sensör filtresini de satın alabilirsiniz. Bu filtre cihazla birlikte gelen standart filtreye göre daha sıkı bir yapıya sahip. Blower Baby ile bu geleneksel hava pompaları arasında ciddi fark var. Bu pompalar havayı direkt içine çekiyor, filtrelemeden üflüyor. Blower Baby ile karşılaştırdığımız zaman havanın şiddeti ise bu pompalarda düşük ve kullandıkça insanı yoruyor.
Bu elektronik hava üfleyici ile uyumlu bir de temizlik kalemi bulunuyor. İçerisinde iki farklı uç var. Mor olan fırçayla kameranızın veya lensin gövdesini, sarı olan fırçayla da optikleri temizleyebilirsiniz. Ayrıca kalemde karbon uç var. Optikleri hafif ve hassas bir şekilde ortadan başlayarak köşelere doğru yuvarlaklar çizerek temizleyebilirsiniz. Makine ve lens temizliği çok önemli ve temizlik yaparken de kötü ekipmanlar kullanmayın. Özellikle de lenslerde. Çünkü lenslerin içerisinde sert optik camlar bulunuyor ve çizilmeye de müsaitler. Şimdi sırada Nitecore'un diğer sensör temizleme kiti var. A P S C ve full frame makineler için iki ayrı set mevcut. Kutudan on tane sensör temizleme çubuğu ve on mililitrelik sıvı çıkıyor. Eğer kamera ve lenslerinizi temizleyecekseniz uygun ortamı oluşturmanız ve kameranızı da temizleme moduna almanız gerekiyor. İlk önce hava üfleyiciyi kullanın. Ardından temizleme çubuğunu altmış derecelik açıyla bir köşeden diğerine nazikçe çekin. Şimdi çubuğun diğer tarafını kullanarak işlemi tekrarlayın. İnatçı lekeler, izler veya tozlar varsa temizleme sıvısından üç dört damla damlatarak yine nazikçe lensinizi temizleyebilirsiniz. Bu çubuklar tek kullanımlık. Yani her iki tarafını da kullandıktan sonra yenisine geçmeniz gerekiyor. Dilerseniz uzununu, dilerseniz kısasını tercih edebilirsiniz. Bir diğer lens temizleme kitine geçtik. beş tane mikrofiber bez ve sprey şeklinde otuz mililitrelik sıvı. İşlem yine aynı. İlk önce Blower Baby'yi kullanıyoruz. Mikrofiber bezle lenslerimizi nazikçe siliyoruz. Lekeler çıkmazsa sprey devreye giriyor.
Ve temizliğimizi tamamlıyoruz. Sonuç olarak Nitecore fotoğrafçılık alanında da bir ilke imza atmayı başarmış. Blower Baby hafif, portatif, kablosuz ve dahili bataryası var. Filtresiyle birlikte temizlik için mükemmel bir çözüm. Sadece fotoğraf makinelerinizde veya lenslerinizde değil, klavyede, kasada, objede, enstrümanlarda veya aklınıza gelebilecek birçok alanda Blower Baby'yi kullanabilirsiniz. Kalemi, yani lens temizleme kitlerini de çok beğendim. İşte bu setlerle makinelerinizi ve lenslerinizi temiz bir şekilde kullanabilir ve ömürlerini uzatabilirsiniz. Bütün ürünlerin linklerini açıklamalar kısmında paylaşıyorum.